Âd kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik. O da onlara, "Ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Ona karşı gelmekten sakınmaz mısınız?" demişti. Kavminin ileri gelen inkarcıları dediler ki, "Gerçekten de biz seni eksik akıllı biri olarak görüyoruz ve gerçekten de biz senin yalancı biri olduğunu düşünüyoruz." Hud şöyle dedi: "Ey kavmim! Benim için eksik akıllılık diye bir şey söz konusu değildir. Ancak ben, alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Bu yüzden size Rabbimin mesajlarını bildiriyorum ve ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. O halde sizi uyarması için içinizden birine Rabbinizden bir uyarı gelmesini mi yadırgıyorsunuz? Allah'ın Nuh kavminden sonra sizi onların yerine nasıl getirdiğini ve yaratılış bakımından sizi onlardan nasıl daha üstün kıldığını bir hatırlayın. Öyleyse Allah'ın nimetlerini anın ki kurtuluşa eresiniz. Bunun üzerine onlar, sen bize sadece Allah'a ibadet etmemizi ve atalarımızın tapmakta olduklarını terk etmemizi bildirmek için mi geldin? Eğer doğru söyleyenlerdensen, haydi tehdit etmekte olduğun o azabı bize getir, diye karşılık vermişlerdi. Hud şöyle dedi: Artık size Rabbinizden bir azabın ve bir hışmın inmesi gerekli olmuştur. Allah'ın kendilerine hiçbir güç indirmediği, sadece sizin ve atalarınızın taktığı bir takım kuru isimler konusunda mı benimle tartışmaya kalkışacaksınız? Öyleyse bekleyin. Kuşkusuz ben de sizinle birlikte bekleyeceğim. Bunun üzerine biz onu ve onunla birlikte olanları rahmetimizle kurtarmış, ayetlerimizi yalanlayanların ve inanmayacak olanların ise kökünü kazımıştık.